on dokuz Nisan iki bin yirmi dört Cuma, Mustafa Sabri Beşer, Star Gazetesi. Yanlış yerde savaşılıyor. Cumhuriyet sonrası kurgulanan ve muvazzaf şahıslar eliyle eğitimde çuvallayalım diye türlü planlar yapılan dönemleri ara ara kaleme aldık. Bunu malumatfuruşluk dürtüsü olmaksızın derdimizin tezahürü olarak önceledik. Bu minvalde son günlerde eğitim sistemimizdeki bazı aksamaların düzeltilmesi adına çalışmalar yapılıyor. Eğitimi ve nesilleri dertlenmiş ruhların gayretlerini akamete uğratmak için birileri de çomak sokma derdindeler. Dünyanın en müreffeh ülkesi olduğu iddia edilen Finlandiya eğitimi bir sevdaya dönüştürürken, bizdeki izm ve din savaşının tavşan kaç, tazı tut misali bir sürtüşmeye dönüştürülme çabası ne ile izah edilebilir? Köy enstitüleriyle başladığını kabul ettiğimiz bu sürtüşmeyi mehter mecazıyla ifade etmek isterdik ama mehter takımı bile iki ileri bir geri gider. Oysa bizim duçar kaldığımız sürtüşme eğitim modelleri bir ileri iki geri modunda işledi yıllardır. Ülkesi adına, nesilleri inşa adına hazırlanmaya çalışılan eğitim modeline takoz koyma çabası nedendir? Toplumlarda istikrarın sürmesi ve kültürün aktarılmasında en büyük rollerden birisi eğitimcilerindir, eğitimindir. Çocuklarda gelişmeye ve bilgiye ilginin oluşturulması gelecekte büyük ve mutlu bir toplum olabilme gayretinin artmasını sağlayacaktır. Bu bilinçli düşünme tarzı temelden kazanılan bir beceridir. Eğitim yeknesak bir bilgilendirme icrası olamaz. Temelinde inançlara ve kültüre aykırılık olmadan kazanılan bilgiler kişiyi olduğu noktadan çok daha yüksek noktalara taşır. Kıymetli bilginin bilince dönüşmüş hali ise bir otoritenin olduğu gerçeğiyle dünya hayatını şekillendirmektir. Allah'tan başka bir otoritenin olamayacağı bilgisi insana insan olduğunu hatırlatır. Teknolojiyle hızla ilerleyen yaşamın içerisinde özellikle gençlerin sıkça karşılaştığı ve onların izim endeksli ve Allah'a gerek duyulmayan bir eğitim anlayışı kazanmalarını amaçlayan bir eğitim sistemi bizi Finlandiya seviyelerine taşır mı? Adam olmak ya cebi dolu olmak ya da yüksek bir makamın sahibi olmakla sınırlandırılmaya çalışılıyor. Bir de bunların yanına seküler bir anlayış ve Kemalist ideoloji yerleştirildi mi yemede yanında yat. İnsan olabilmenin bir anlamı olmamalı mı? Ya Müslüman kalabilmenin ve Müslüman ölebilmenin manası? Dijital çağda yaşıyoruz. Teknoloji parmaklarımızın hareket alanında. Tek dokunuşla insan olmamış ya da insanlıktan çıkmış onlarca makam sahibi şöhret budalası görmüyor muyuz? Öyle zamanlar müşahede ettik ki bu ülkede dünyalıklarını dünyalara sığdıramayanlar eliyle ezildik, ötekileştirildik ve hesap sorulduk. Oysa dünyalıklarını bir başarı olarak görmeyenler dünyaya dünyalıklarını sığdırmaya çalışanlardan daha kolay hesap verecektir. Makamı, mevki, serveti, şöhreti, rütbesi, kıdemi ne olursa olsun insanoğlu hep acizdir. Bu acziyeti bir din savaşına çevirmenin gereği var mıdır? Dünya malı uğruna, statü sevdasına, izm ve ideolojisine din kabul ederek Müslümana ve İslam'a saldıranlar, aidiyetini, namus ve haysiyetini pazarlayacak kadar adileşen şahsiyet yoksunu kimseler, yoksulluğumuzu elimizdeki karneye onaylattığımız, baskı, şiddet, zulüm, hakaret, tehditlerin eksik olmadığı mazimizin eğitimini kurgulayanlar değil miydi? Şimdi düşünelim lütfen. Tek derdi Allah'a ve onun dini İslam'a savaş açmak olan bir eğitim sistemiyle gençlerimizi ve geleceğimizi telef etmek pahasına Tavşan kaç, tazı tut yarışının devam etmesine gerek var mı? Eğitim yuvaları din savaşlarının yapıldığı arenalar değil ki. Terör devleti İsrail'in bebekleri, çocukları Müslüman bir neslin yaşamasını engellemek için katletmesiyle izm ve din savaşlarının yapılmaya çalışıldığı bir eğitim arenasında çocukların telef edilmesi arasındaki fark nedir? Kendi ayakları üzerinde sağlam bir şekilde duran, seçimlerini, inançları ve kültürel farkındalıkları üzerinden yaparak kimliğini kendisi oluşturan bireylerin yetişmesine katkı sağlamak başarımızın ve eğitim sistemimizin sert tacı olmalıdır anlayışı ve bilinciyle çalışan bakan ve ekibine S T K'larımızın ivedilikle destek olmaları şarttır. Klavye delikanlılarını da mindere davet ediyoruz elbette. Sosyal medyada münakaşayla ülkesini savunma sevdasında olan politize olmuş gayretkeş kardeşler. Körebe oyunundan bıkmadınız mı? Eğitim, kültür, sanat, aile mesela umrunuzda değil mi? Oysa ülkeyi ve toplumu ayakta tutan, diri tutan ve geliştiren üç kuvvet vardır. Aile, eğitim ve kültür.